Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çikolata aldım. Onu açıyoruz. Açıp geliyorum. Açtım. Çöpü burada. Şöyle içeceğimi de açıyorum. Ee, açalım. Bunu da açıp geliyorum. Açtım. Ay, durun. Bir dakika, şurayı da yapıp geleyim mi? Biraz şurayı yapayım. Tamam, durun. Bölüp geliyorum. Bunu dolaba koyalım. Durun. Bunları da çöpe atalım. Hemen atalım. Ay attım. Ay şimdi bunlara bakalım. İçecek çikolatayla karnımızı doyuruyoruz. Hmm. Çok güzel tadı. Bakın şöyle bir şey. Buradan almasınız. Çikolatama bakın. Um, biz çikolata da yemiyoruz ya. Yiyelim gelin. Bir tane bölelim. Böyle bir. Ama evet bölündü. Bakayım ne doğru bölünmüş. Bakın. Bir şey yazıyor. Nes Nestle. Nestle. Hadi yiyelim. Hmm, ne kadar güzel. İnanamıyorum. Çok güzel. Bunu yiyeceğim. Anne. Anne. Allah, Allah, çok güzel. Ben de çikolatalar bitirip geliyorum. Ya. Şimdi bunu bitirip gelelim mi? Olur. Başka açıyorum. Demir parmaklıklardan bir pencere. Bunu çöpe atıyoruz. Bitti. Atalım. İyi. Bakmayalım. Bakmayalım. Gördünüz mü? Görmediniz. Hadi yiyelim. Hadi. Bakın size yediriyorum. Durun bölüyorum. Ama iki yerim. Hadi. No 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 no. No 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 no. Dondunuz mu? Gece olsun hem video çekiyorum hem bir şeyler yiyorum.